Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane deney yapacağız. Değişik bir deney olacak. Sizlerle birlikte deneyeceğiz bu deneyi. Bu deney tamı tamına bir 200 like gelir he. Gelsin bence. Atarsanız siz, inanıyorum. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Havaları açalım. Hadi malzemelerimi söyleyeyim. Biri iki tane elma. Olacak mı? Bir tane şarj aleti. İki tane de 1 TL. Şimdi ilk başta iki parayı da buna şey yapmamız gerek. Yapıştırmamız gerek yani. Arkadaşlar tamam, birincisini yaptım. Deniyorum. Arkadaşlar deniyorum. Çok sert. Arkadaşlar destek almam gerek galiba. Yok, gerek kalmadı galiba. Böyle yapsam olacak. Ben bir yardım alıp geliyorum. Annemden. Bekleyin. Bu deneyi çok merak ediyorum ben de sizlerle birlikte. Annem yaptı. Bakın böyle şarj aleti gibi. Sonra diğer elmayı ona saplayacağız. Yani böyle. Bakın böyle. Telefonu unutmuşum.
Evet, telefon. Al şu kabloyu al.
Arkadaşlar bir saniye.
Evet, görüyorsunuz. Bu Type-C kablosu. Bunu böyle şuraya yapıştırıyorum. Sonra takıyorum. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Kandırmışlar.
Kandırmışlar. Ama bir yan tarafı da deneyelim. Ya da kandırmamışlardır. Çıkartıp ya da doğru değilmiş. Evet, doğru değilmiş. Bakın. Bakın. İşte yanlış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hadi bay bay.